Evet sevgili izleyenler, Agroida'nın sunduğu Gelecek Tarım'da programı tüm hızıyla devam ediyor Tarım Türk ekranlarında. Şimdi ise asırlık ömrü ile bereketin ve barışın simgesi zeytin ağacından, zeytinden söz edeceğiz. Kameralarımız Mut'ta.
Mersin'in Günder ilçesi Zeyne Mahallesi'nde Sincanlı mevkiindeyiz şu anda.
Bu mevki bize anlattınız da kaç yıllık zeytin üreticisisiniz? Ne kadar bir alanda zeytin yetiştiriciliği yapıyorsunuz? Biraz ondan bir söz edelim.
Valla yaşım genç ama yirmi beş otuz senelik zeytin üreticiyim. Bu işlerle uğraşıyorum.
Peki bu otuz yıllık zeytin yetiştiriciliğinde dünden bugüne neler yaşadınız?
Valla zamanı geliyor, para etmiyor. Zamanı geliyor, şey diyor. Hastalıklarla uğraşıyoruz, zira ilaçlarla.
Anladım. Peki şimdi biraz önce biz burada Agroida'nın e, ziraat mühendisleriyle birlikte arazi, bahçenizi gezdik. Burada susuzluktan, yani ürünün e, suya ihtiyacı olduğunu, susuz kaldığını söyledi. O yüzden de meyvelerin tam gelişmediğini, büyümediğini, yani kalibrasyon sorunu yaşadığını söyledi. Niye? Su mu yok burada?
Su aramak işte kooperatifin şeyinden dolayı su vermiyorlar. Aşağıya su sıkıntı olunca su, sudan dolayı su vermiyorlar yani.
Hiçbir e, bitki su olmadan yetişmez. Bunu biliyoruz ama bir de doğru bildiğimiz yanlış var.
Yani doğru.
Ee, Mustafa Bey, e, işte zeytin kıraç yerin ağacıdır. Suya gerek yok.
İhtiyacı yok.
Taşlıya dik büyür. Efendim doğru mudur?
Aslında değil. Yani her bitki suya ihtiyaç duyuyor. Eskiden, şimdi bu söz niye söylenmiş? Benim tahminimce eskiden yağışlarımız daha düzenliydi. Kışlarımız daha düzenli yağış yapıyordu. Yeraltı suları vardı.
Evet.
Derinlerde değil de şimdi zaten yağmura hasretiz. Kışın da yağmıyor, baharda da yağmıyor. Yazın zaten hiç yağmıyor. Haliyle topraklardaki yeraltı suları çekilmeye başladı. Tav gitmeye başladı. Ee, Böyle sıcak bölgelerde, yani burası yazın kırk beş elli dereceleri neredeyse görebilen bir bölge, nem yüksek. Bu sıcaklıklarda bu bitkilerin dayanma gücü yok. Mümkünatı yok. Şimdi işin enteresan tarafı da aslında üzücü tarafı şu. Şimdi biz buraya gelirken az önce yolda çok güzel debiyle akan bir nehrin üzerinden geçtik. Köprüsünden geçtik.
Evet, turkuaz rengi.
Ne kadar büyük, evet, ne kadar büyük bir su denize dökülüyor. Heba oluyor. Bizim bununla o nehir arasında belki kuş bakışı üç kilometre mesafemiz vardır. Ya da dört kuş bakışı. O su niye nehirden denize dökülüyor? Ziyan oluyor da tatlı su çünkü ya. Niye bu bahçelere bu su gelemiyor? Bence bunu düşünmek lazım. Bu çok önemli bir şey ya.
Evet.
Susuzluk çekiyoruz ve görünen o ki on yıl sonra, on beş yıl sonra bu problem çok daha ciddi artacak. Ve artık şey var, tamam, suyu oradan buraya basmak bir enerji istiyor. Evet, enerji istiyor ama artık bu kadar uzun yaz saati olan şu an, yani sabah on, kış günündeyiz normalde ve ben şu an terliyorum.
Evet.
Bu kadar uzun bir güneş saati yaşayan bir bölgede enerji düşünülmemeli bence.
Evet, şu anda.
Çünkü güneş aslında enerjinin ana kaynağı. Yani oradaki su buraya getirilebilir. Ha şunu dersiniz ya kardeşim, üreticilere bu suyu size getireceğiz ama bunun bir bedeli olacak.
Bunun karşılığı.
Buradaki eminim ki herkes de bu bedelin altına elini koyar, taşın altına.
Zaten sulama birlikleri falan var. Yani Mustafa Bey, bunlar ücreti mütab- mukabilinde veriyorlar bu suyu. Getiriyorlar ama arkadaşın e, burada var mı sulama birliği, aşağıya kadar geliyormuş.
Kaynak var. Evet.
Ama şebeke dışı kaldığı için buna suyu vermiyor.
Evet.
Yani varlık içinde yokluk yaşıyor.
Yokluk çekiyor. O kadar güzel su var ki bir önceki geldiğimde ben e, Ömer abi vardı, abisi abimizin. Onunla bahçeleri dolaştığımızda kaynağından suyu da içtim. O kadar güzel, içimi güzel bir su var ki burada ve çok da güzel kaynak var.
Evet, temiz su.
Ama işte ne, nedendir bilmiyoruz. Bu bahçe susuz kalmış.
Şimdi yeni bahçeler de tesis etmiş arkadaşlar hemen yanı başına.
Evet evet, fidanlarımız da var.
Gençleştiriyor yavaş yavaş. Peki yani şimdi bu tabi dediniz ya, su kaynakları yer altına tamamen indi.
Evet.
Bu ağacın kökleri artık o suya da ulaşamaz oldu. Yani belli bir gücü var onun da, bir yerde kalıyor.
Evet, evet.
Şimdi az önce e, birlikte gezdik. Bahçenin alt kısmında e, dediniz artık bu fidanlar, ağaçlar taşlara oturmuş.
Hı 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 hı.
Kurtuluşu yok mu?
Ya evet, şimdi sekiz on ağaçta şey var. Şimdi toprak yapısı itibariyle e, taşlı bir arazideyiz zaten. Altta eminim daha büyük kayaçlar var. O bölgede arazinin tam altta kalan bölgesi, e, yani ağacın kökü, örnek vereyim, elli santim kök atmış, sonra bir kayaç tabakaya gelmiş, derine inememiş. Yüzeysel bir kök yapmış. Kuraklık, ciddi sıcak. E, haliyle yüzeyde zaten şu an biz kaz, kazsak yere otuz santimde tav yok.
Evet. Evet.
Tavsızlık da ağaçları inanılmaz derecede susatmış. Üzerindeki Zeytin yani nohut tanesi kadar bile olamamış. O susuzluktan ha, buna yapılacak bir şey var mı?
Gelişmemiş.
Evet, oradaki taş tabakayı kırabilirsek, tekli patlatmayla kırk elli santim altmış santim girip kırabilirsek o kırdığımız alana tekrar ekim yapılabilir.
Ha yani mevcut ağaçlar sökülmeli mi?
Ya bu mevcut ağaçlar sökmesek bile kuruyacak. Çünkü bu sıcak, yani iklim bu şekilde sıcak gittikçe
Kuruyacak. Yani tab- o tabakayı kırmak için çalışmıyor.
gücü yetmiyor, gücü yetmiyor.
Evet.
Ee, şey olsa yani kendiliğinden bitme, delice dediğimiz sistem olsa o canını okur onun. Taşın içinde yetişiyor. Ama biz akıllı fidan dikiyoruz ya artık. Akıllı fidanda kök gelişimi doğasında kendi bitmeye göre daha zayıf olur.
Evet.
Saçak köke çok yüklenir. Bu da haliyle orada bir problem yaşatıyor. Yani orayı kurtarmanın yolu işte patlatarak yere bir tasfiye etmek.
Evet. Yeniden bir daha ekime kazandırmaya dönmek lazım.
Evet, evet, evet. O şekilde orası kurtulacaktır.
Evet. Peki. Mustafa Bey, mikrofonu biz yine üreticimize verelim. Peki efendim, şu anda içinde bulunduğumuz bahçede hasat yapıldı mı? Yahut da yapılacaksa ne zaman?
Vallahi iki üç gün içinde yapılır.
iki üç gün içerisinde.
Evet.
Peki beklentiniz ne? Yani ne kadar bir tonaj yahut da kilo?
Yeti Geçen sene çok güzel tonajı çıktı. Yak, e, bir, bir sene tahminen yirmi beş otuz sandık anca çıkar.
Bu sene tahminin? Öyle mi?
E,
He.
Tabiri caizse yok yılı.
e, yani yok
<laughs>
Şimdi açıklayacağız onu.
yılı.
Yok.
Geçen sene iki yüzü yakını sandık çıktıydı.
Sen, peki bunu sofralık mı yoksa sanayiye mi, yani sıkmalığa mı gönderiyorsunuz?
Sofralık olur, yağlık olur.
Hangisi karlı üretici için? Yağlık mı yoksa sofralık mı?
Val-, sofralık daha şeyli. Evet.
Karlı değil mi?
Siyah ol, siyah olursa daha karlı.
Siz kendiniz mi e, yapıyorsunuz o hani salam orasını tuzlamasını, yoksa fabrikaya mı gönder?
Yok. Fabrikaya gönderiyoruz.
Ha, fabrika, tüccar sizden alıyor.
Evet. Tüccar bizden alıyor, fabrikaya gidiyor.
Hı. Peki ihracata giden ürününüz oldu mu burada? Çünkü görüyorum gerçekten olanlar da çok güzel.
Vallahi biz e, topluyoruz.
Evet, yani oradan fabrika, tüccar değerlendiriyor.
Şey, o da fabrikaya değerlendiriyor.
Peki e, şimdi ben burada son olarak size bir şey daha sormak istiyorum. Bu suyla ilgili bir sondaj çalışması yapmayı denediniz mi? Yok da bu yer altında su kaynağı ne kadar derinde hiç ölçtüren yahut da ölçtürdünüz mü? Var mı böyle bir şey?
Az ileride biri ölçtürdü. Çok az bir şey çıkmış. Yani o da kırk dakika ancak şey diyormuş, akıyormuş.
He, o da kesiliyor.
Evet.
Ta, demek ki damar bulunmadı.
Evet.
Mustafa Bey dediğiniz gibi demek ki artık gerçekten yeraltı sularımız da derine gidiyor. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Ben Mustafa Bey'e vereyim. Evet Mustafa Bey, e, neler söyleyeceğiz şimdi?
Tehlike çanları çalıyor su ile ilgili. Yani bunun artık hep beraber farkına varalım.
Evet.
Yine söylüyorum, salma sulama, vahşi sulama yapanlar lütfen artık devletimiz de bunu destekliyor. Tarımsal sulamaları destekliyor. Lütfen artık damla sulama yöntemlerine, hatta toprak altı damla sulama yöntemlerine geçelim. Benim var bir zeytinliğim, yani kendimin değil de bir danışmanlık yaptığım üreticimin.
otuz dönüm zeytinliği damlamasını toprak altına aldık. Su yetiremediğimiz yeri koskoca yazda iki kere suladık.
Hı. Bunun kadar güzel.
Çanakkale'de buyurun gelin göstereyim yeri. Ve bu sene otuz dö-, ya arazi toplamda üç yüz dönüm tamamını çevirdik. Pilot otuz dönümden başladık. Koskoca yazda iki kere suladık ve sofralık çalıştık.
Evet.
Buharlaşma yok.
Evet.
Toprak altına veriyoruz direkt. Ot da yok. Yüzeyi ıslatmadığımız için tohum yeşermiyor tekrar.
Şimdi Mustafa Bey, e, sizin söylemlerinizden şunu anladım. Geçtiğimiz günlerde ekranlara getirdiğimiz Kadirli Osmanlı bölgesinde, Osmaniye bölgesinde sera, yirmi dönümlük serada, o muz serasında oluklar, yani bir sistem yapılmış.
Hı hı. Evet, muz serası.
Bırak e, yağmur sularını, geceki terlemenin suyunu bile havuza biriktiriyorlar.
Terlemeyi bile. Evet.
Demek ki e, insanlarımız yavaş yavaş suyun önemine artık varmaya başladılar.
Evet, evet, evet.
E, yalnız biraz daha insanlara bunu e, hani temşit pilavı gibi insanların devamlı önüne sürmek gerekiyor.
Evet, yani artık bunun bir mecburiyet olduğunu düşünmemiz, düşündürmemiz lazım. Çünkü gerçekten su artık bizim için çok kıymetli. Olmazsa yaşam olmaz. Bunu hepimiz biliyoruz.
Aynen.
Su yoksa yaşam yok. Denizlerimiz var ama tuzlu suyu kaçınız içer? Ya da tuzlu suyu arıtarak tatlı suya çevirmenin maliyetinin ne kadar yüksek olduğunu biliyoruz.
Çevrilin.
O yüzden suyumuzun önemine varmamız lazım. Şimdi bölgeye tekrar gelecek olursak Vural Bey, zeytincilik bu bölgenin aslında Mut, Gülnar, yani Mersin'de zeytin dediğimiz zaman Türkiye'de sayılı yerlerden birisi, akla gelen ilk yerlerden birisi.
Evet.
Bu bölgenin bir dezavantajı var. Erken, erkenciliği ve bunun da nedendir bilmiyorum fiyatlara yansıması. Biz bugün Çanakkale'de on üç liraya sofraya sattığımız bir zeytini buradaki üretici beş liraya satamıyor.
Peki efendim, şimdi erkencilik bir bazı bölgelerde yani zeytin olmayabilir ama yani e, turfanda ürün dediğimizde daha çok para ediyor.
Avantaj diyor.
Hatta fiyatı belirleyen kişi üretici de oluyor.
Evet.
Neden burada bu tersine dönmüş?
İşte bu neden, bunu ben yani bilemiyorum. Satış, yani bu işin ticari durumu nedir bilemiyorum ama bu beni rahatsız ediyor. Eminim ki birçok insanı da rahatsız ediyordur ve yağ da öyle. Yağı da çok düşük ücretlerle gidiyor. Ya biz otuz otuz beş liraları konuşurken yirmi yirmi beş liraları konuşuyoruz. Tanede on on üç liraları, on beş liraları, on yedi liraları konuşurken geliyoruz. Ya diyor yedi liraya verdik, güzel verdik bu sene için. Geçen sene üç liradan bahsettik ya. Şimdi bizde bir kooperatif var. Çiftçi kooperatifi var. Bu kooperatif bölgedeki zeytinciyi ayakta tutuyor. Marmara Birlik var. Bir fiyat açıklıyor ve herkes Marmara Birliği'ye ürününü veriyor ve herkes memnun. Bu bölgede böyle bir kooperatifleşme yok. Bunun sebebi bu olabilir mi?
Evet.
Yani bilemiyorum ama heh, bir birlik ses gelmesi lazım burada.
Bir çiftçi birliğinin oluşması.
Ee, yoksa yani bu insanlar üretiyor, gerçekten üretiyor. Bakın dağın taşın içinde adam ekmiş, yetiştirmiş, bahçe pırıl pırıl yani yapıyor bu insanlar.
Evet.
Ama böyle giderse yapmayacaklar. Çünkü para kazanmazsa kayısı çok güzel bu bölgede para ediyor. İnsanlar dönecekler kayısıya. Ama bu insanların burada alternatif ürünlerle geçimlerini sağlaması lazım. Yani hepimiz için bu olmazsa olmaz.
Evet.
Evet, biz bu taneyi dışarı gönderemiyoruz ama bunu sıktığımız zaman yağını gönderiyoruz.
Evet. Hadi işledikten sonra.
Dünyaya yağını veriyoruz. Evet, evet yağını veriyoruz. O yüzden yani bu konuda da ben birlik olmaya, yani insanları davet etmek istiyorum. Yani birlik olursanız birlikten ses doğar, güç doğar.
Evet.
Başarı elde ederseniz, şimdi bölgedeki yetiştiricilik ileri seviyede. Herkes bahçesine çok iyi bakıyor. Şimdi hasat arkasında yapılacak birkaç uygulama var. Bir tane uygulamamız var aslında. Bir bakırlı uygulama yapacağız. Bizim bir ürünümüz var.
Şimdi ben onu soracaktım.
İçerisine
Yani hasattan sonra çiftçimiz bir şey yapması gerekiyor mu?
ne yap? Evet.
Hadi ürünü aldık, hadi eyvallah mı?
İçerisine zeytin için ruhsatlandırdığımız, sadece zeytine özel formüle edilmiş bir ürünümüz var. Karıştırıp bir uygulama yapacağız. Çok ciddi mahsul veren, yorgun düşen ağaçlara biraz da izelement takviyesi. Sadece çinkobor değil. Çinkobor evet gerekli ama bunun içinde mangan olsun, demiri olsun, molibdeni olsun. Yani hepsi olsun. Sadece çinkobor baharda da kullanılabilir ama hepsini içeren bir izelement takviyesiyle bu ağaçları hazırlayalım.
Evet.
Hasattan çıktı. Şimdi üreticim de dedi ya geçen sene iki yüz elli sandık vardı. Şimdi yirmi yirmi beş sandık. Niye bu sene de olsun iki yüz elli sandık?
Yani şimdi efendim işte geçen sene çok oldu ama bu sene az. Yani bir sene verir, bir sene vermez, böyle bir inanç da var. Yani öyle bir şey yok aslında, değil mi?
Şeyden. Şimdi ağacı görüyoruz. Mal var üzerinde. Geçen seneki mal gibi şu arkadaki ağaçta mal var misal.
Evet.
Sürgün atamadıktan sonra bu bitki gelecek sene zaten susuzluk çekmiş. Üzerindeki mala, taneye bakmak için uğraşmış.
Uğraşmış.
Yorgun bitkin vermeyecek.
Bir daha yenisini vermeyecek.
Ama siz hasatın öncesinde, hasatın sonrasında çok maliyetli değil bu uygulamalar. Küçük bir iki uygulama yaparsanız çok güzel verim alırsınız ve her yıl düzenli alırsınız. Yani biz bunu fındıkta da yaşadık. Hemen örnekleyeyim. Ee, Ordu, Ünye'de buradan da selam olsun Abdülkadir abiye. Telefon açtım. Mustafa'cığım dedi, geçen sene dokuz ton almıştım. Bu sene de sekiz ton aldım. Allah razı olsun dedi. Fındığı iyi biliyorsunuz.
Evet.
Diyoruz ki ya bu sene aldık ya, bir sene var bir sene yok.
He.
E bütün bitkiler o zaman periyodiseye giriyor. Bir yıl var bir yıl yok. Böyle bir şey yok.
Aslında bakım hatası değil mi?
Bakım hatası, tamamen bakım hatası.
İlgilenmem burada.
Şimdi bu canlı.
Evet.
Ben hep belki e, kızıyordur <laughs> izleyiciler ama doğum yapıyor diyorum.
Evet.
E, lohusalık dönemi var.
Ya anlayacağı dilden konuşuyoruz da ondan yani kimse kızacağını sanmıyorum.
Lohusalık dönemi var. Bir bu dönemde buna bir bakın, besleyin, depolarını doldurun. Kendine gelsin, stresini atsın, kışa hazırlansın, soğuğu da iyi yediği zaman uykusunu da alsın, uyanırken dinç uyansın.
Kışa soğuğu hazırlayalım.
Günde dört saat uyumak var, aç karnına, sekiz saat uyumak var, tok karnına.
Evet. Hı hı.
O hesap işte bununki de.
Yani aslında e, ya ağaç işte Deyip geçmemek de gerekiyor. Çünkü eğer bu bizim çocuk çoluğumuzun rızkını bundan sağlıyorsak, onun geleceğini buradan temin etmeye çalışıyorsak, o zaman bu ağacın dilini, toprağın dilini, ne istediklerini iyi bilmemiz gerekiyor.
Gelecek. Mutlaka çözmemiz lazım.
Artık o dededen kalma, babadan görme tekniklerle üretim şekli olmuyor. Birlikle ilgili hiç böyle bir çalışma oldu mu? Yani ürün,
Olmadı. Bu birlik, birlik olmadı. Yani olsa daha iyi olur ama yok.
yani bir öncü falan yok mu yani?
Öncülük de yok yani. Üreticiler üretiyor ama tüccarlar arada tüccarlar kazanıyor.
Yani ama birlik olursanız Mustafa Bey'in dediği gibi belki kendi ürününüzün fiyatını belirleme şansınız da olabilir. Çünkü o birlikte sadece hep üreticiler olacağı için tarladan gelmiş sizin gibi çizmeleri ayağında, işte kapkara olmuşsunuz, güneş yakmış, kavurmuş sizi.
Olabilir.
Burada tabii sizin alın terinizin ve emeğinizin karşılığını da tabii orada o birlikteki insanlar iyi savunacaktır diye düşünüyoruz. Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür
Bahçenizi bize açtınız. Bizimle yakından ilgilendiniz. Yani hallendik birbirimizin derdiyle diyelim. Mustafa Bey'e tekrar mikrofonu verelim. Mustafa Bey, ekleyeceğiniz bir şey var mı? Çünkü e, Mut'tan ayrılacağız.
Vaktimiz doldu.
<laughs>
Evet. E, valla ekleyeceğim şey bakım, her zaman bakım, bakım, bakım. Yani bahçelerimize bakmamız lazım. Bugünün yine söylüyorum ekonomik koşulları değişiyor artık. Yani eskiden ya toprağa atarım ben bir elli kilo gübre, ağacım kendine gelirdi. Bu sene toprağa elli kilo atamazsınız. Çok ciddi söylüyorum yani bugün dört yüz beş yüz lira bandında gezerken gübre ne olacağını bilmediğimiz halde atamazsınız.
Evet.
O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Topraktaki yaşamı sürdürmemiz, yeşil gübreleme, organik maddeyi arttırma.
Gerek.
Bunları yaparsanız toprağınıza elli kilo gübre atmayın. Çok ciddi söylüyorum. Organik maddeye azıcık dokunun. Hayvan gübresi ya, yakın hayvan gübresini bulamazsanız kompost, kompost yapmayı öğrenin. İnternet var, biz varız. Arayın, numaramız var.
Evet.
Tarif edelim. Öğrenin, bedava gübreler bunlar.
Sonra bölgede mühendisleriniz de var.
Bölgede çalışan mühendislerimiz var. Bölgeyi dövecekler, dövüyorlar.
Evet.
Yani ayda en az iki üç kez bu bölgeye gelip gideceğiz.
Evet.
Gidecekler arkadaşlarımız. Bunları öğrenelim. Yapraktan üstten besleme çok doğru bir besleme. Bu zamana kadar biz hep şunu düşündük, şunu düşündürüldük ya da bilmiyorum. Bitki yapraktan beslenir mi? Bitki yapraktan beslenir.
Evet.
Çünkü bitkinin yaprağı bu arkadaşın besin organıdır. Neden yapraktan fotosentez yapıyor o zaman?
Ağzı dili bu şey değil mi? Damağı bu demek ki.
Evet, yani net söylüyorum, yapraktan beslenir. Uygulayın, görün, tecrübe edinin. Yani bunlar daha düşük maliyetler. Ben sizi düşündüğüm için konuşuyorum.
Evet.
Yani toprağa vereceğiniz, toprak da vereceğiz.
X rakam, buraya geleceksiniz. Üçte birinden daha düşük rakamlar çıkacak karşınıza. Bakarsak bağ olacak. Artık bu bakımı bilinçli yapmak zorundayız ki para kazanalım. Bu ağacın kapasitesi elli kiloysa elli de elliyi vermek zorunda. Neden? Ben Çanakkale'de yirmi beş kiloda para kazanırım. Ama bu bölgede sen yirmi beş kiloda kazanamazsın. Çünkü fiyat farkımız var. Biz aynı zeytini iki katı pahalı satıyoruz. Siz düşük satıyorsunuz. O yüzden sizin kiloyu yakalamanız lazım.
Tonajdan bu farkı kapatmanız gerek.
Kiloyu yakalarsanız o zaman kapatırsınız. Ha, bu acı bir durum. Keşke bu örneklemeleri yapmasak. Ama umarım bir bölgede oluşum olur, ne bileyim Akdeniz Zeytin Birliği gibi bir oluşum olur. Kıyı şeridi sahip çıkar üreticiye.
Olabilir.
İnşallah görürüz biz de o günleri.
Evet. Peki Mustafa Bey, güzel bilgilerinizi bizlerle, izleyicilerimizle paylaştınız da öneriniz olacak mı değerli çiftçimize?
Tabii tabii. Şimdi biz e, Özgür abiyle e, bir yıllık süreç içerisine girdik. İlk deneme bahçesi buraya. Ben buraya bir ürün uygulaması yaptırdım. Ortalama iki ay civarı oldu. Bir buçuk iki ay civarı oldu. Bu bahçenin takibi bende. Burada şunu göstermek istiyorum bölgede. Ya bir yıl var bir yıl yok ya. Onu çevireceğiz. Bir. İkincisi de her yıl bu kasa sayısındaki artışı. Ya iki yüz elli niye iki yüz elli kalsın? Ağaç büyüyor her yıl. Meyve de büyüsün.
Evet.
üç yüze çıksın.
Değil mi?
Kazanalım, hep beraber kazanalım. Bunu göstereceğiz bu bölgede nasip kısmet olursa.
Hep. Evet. İnşallah.
İnşallah da yapacağız. Yani bölgedeyiz.
<laughs> Peki.
Bölgedeyiz.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyenler, çok yakında geçtiğimiz günlerde Silifke'deydik. Silifke'de bir çilek uygulamamız olacak. Çok yakında onu da ekranlara taşıyacağız. Bakalım çilekteki uygulamalarımız ne hale gelmiş yahut da nasıl başlatılmış, onu da getirip sizlerle paylaşacağız.
Gelecek tarımda.